Sayın Oğan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hocalı siyaset üstü bir konu. Hocalı gibi bir milli bir konuda bugün meclis grubunda hem Sayın Grup Başkan Vekillerinin hem milletvekillerinin Hocalı konusunda göstermiş oldukları hassasiyete o bölgenin insanı olarak teşekkür ediyorum. Türk milletinin bir milletvekili olarak teşekkür ediyorum. Ancak yapılanların yeterli olduğu konusunda da şüphelerim var. Biz eğer bu parlamentoda Hocalı'da yaşanan soykırımı, Hocalı'da yaşanan acıyı sadece söylemle değil eylemle de yaşayabilirsek ancak o takdirde bundan sonra yaşanacak olası acıların da önüne geçmiş oluruz. Hocalı'da katledilen yüzlerce Azerbaycan Türk'ü vatandaşımızı, Hocalı'da katledilen ve etnik kökenine bakmadan katledilen Kürt vatandaşlarımızı, Ahıskalı vatandaşlarımızı da ben buradan rahmetle anıyorum. Saygılar sunarım.
Teşekkür ederiz.